Merhaba arkadaşlar, ben Kaan Sapçı, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fil dişi macun deneyi yapacağım. Evet, fil dişi macun deneyi yapacağım. Evden çıkmayın, önlemleri alın. Evet, şu an bu bardağın içinde hidrojen peroksit var. İçine koydum ve bu kabın içinde de potasyum iyodür var. Şimdi buradaki deterjanımızı şöyle boşaltıyoruz. Şöyle boşalttık. Çubuk yardımıyla karıştırıyoruz. Çubuk yardımıyla karıştırdık. Şimdi gıda boyasını alıyorum. Ben önceden hazırladım ki hiç sıkılmayın. Ve gıda boyası ana sızdırdı. Gıda boyası olmazsa da olur. Şimdi ben bunları hemen bir dışarı alayım. Biraz hızlı olalım çünkü akıtmaya başladı.
Kaan prensip olarak uyumadığı için yani hiçbir şeyi sorgulamıyordum.
Evet, şimdi içine koyuyorum.
Sadece kendimi öldürmek istediğim anlar oluyordu o kadar uykusuzluktan yani.
Şuraya mı katayım? Oo, çok güzel oldu.
Ben yatağa fırlatmayı biliyorum.
İlk önce streç filmi erittim. Evet. Bir şey yaptım ve geri geldim. Şu an ortaya oksijen gazı çıktığı için hiçbir zararı yok. Hatta faydası bile var. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle. Ben hemen kaçıyorum çünkü bayağı bir kötü kokuyor. Annem bir şeylerle mırıldanıyor. Gördüğünüz gibi hala çıkıyor. Fark ettiniz mi? Ve hep aynı yerde yapıyorum ki sararmaması için. Şu an ben maske ve gözlük taktım. Ve çok iyi bir deney oldu ya. İlk önce bir tepkime gerçekleşti. Sonra şeyi de eritti. Ve şu an burası bayağı bir sıcak. Şeyi eritti. Erittikten sonra da streç filmi eritti. Sonra direkt fırladı. Çok ilginç bir şey oldu. Evet. Bir zamanlar sonra bu videoyu izledikten sonra bir zamanlar yani ben Türkiye'nin en güçlü asidi diye bildiğim kadarıyla piran asidini yapacağım. O video yakında gelecek. O yüzden biraz sabırlı olun. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.